Kuzey, o ne elindeki?
Çikolata.
Kim verdi sana onu?
Babacı.
Kim?
Babacı.
Anlamadım.
Ağzını çikolata.
Ağzındakini bitir de söyle. Berberci mi verdi?
Evet.
Berber abi mi verdi?
Evet.
Neden verdi sana onu?
Barbara abi ben çikolata.
Ama neden verdi?
Uslu durdum desene.
Uslu durdun mu sen berberde?
Babam.
Şu çikolatanın öbür tarafını çevir göreyim bakalım nasıl çikolataymış o. Öbür tarafını çevir.
Böyle çevir.
Elinde böyle çevir bakalım. Aa, neler yazıyor bu çikolatanın üstünde? Favori şarkımla demiş. Üstünde kahvemle, arkadaşlarımla, kitaplarımla demiş. Bir de ne demiş? Bir şeyler yazıyor. Bu çikolatayı sana kim verdi? Sen saçlarını mı kısalttı berber senin, ne yaptı?
Çikolata vardı.
Saçlarını kim kesti? Hı?
Babacı.
Sen ona saçlarını verdin, o da sana çikolata mı verdi?
Hı.
Çikolata güzel mi?
Hı.
Ben de ısırabilir miyim? Galiba sana yetmeyecek o çikolata. Ben de ısırabilir miyim babacığım çikolatadan?
Hı.
ÜLKER Dido X X X X X X X large mı o?
Çok iç.
Çok X large mı o?
Sen para kazan, yani çikolata al, tamam mı?
Ben para kazanıp kendime çikolata alayım. Tamam. Ben de saçlarımı vereceğim berbere. O bana da çikolata verecek. Öyle yapsak.
Kaşınıyor.
Hı? Kaşıma kaşıma oraları yıkarız. Tamam, kaşıma oraları oğlum. Ben de saçlarımı berbere vereyim. Bana da çikolata versin mi?
Hı hı.
Hı? ÜLKER Dido mu yiyorsun sen?
Hı.
Çok mu güzel? Hı? Çok mu tatlı?
Onun hepsini
Bu, bak.
Yemez onun hepsini canım. Yiyemez yani.
Bir, iki,
bir sürü kuş.
Buraya bak bakayım, bende ne var?
Babaya bak, babaya bak.
Babaya bak. Dudağında ne var senin ya? Onun hepsini yiyecek mi?
güzel.
Hepsini yiyecek mi?
Güzel.
Hepsini.
Bana da versene biraz.
Biraz da babaanneye ver.
Nam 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 nam. Sana yıkanacak, sana yıkanacak.
Tamam hadi.
Şu saçlarına bakayım. Birazcık şöyle döndür bakayım kafayı. Şu saçlarına bakayım bakalım hadi. Bana dön bana. Bana dön bana. Dön bakayım bir olduğun yerde. Şu saçlarını göreyim senin. Hı? Küçük prens.
Benim için.
Küçük prens. Çok yakışıklı oldun sen.
Hadi bay bay yap bir kere kameraya, kapatacağız videoyu. Bay bay.
Bye bye.
Bir daha bay bay de.
Bye bye.
Güzel diyemedim, bir daha de.
Bye bye.
Kanalıma abone olun de.
Kanalın namını
Videoyu paylaşın de.
video parçası
Beğen butonuna basın de.
bana mısınız?
<laughs> Oldu.
Çanı çalın de.
Çalışın.
Amma çok şey istedik be seyircilerden. Bay bay.
Bye bye.